ATV ekranlarında yeni ve çok sıra dışı bir hikaye başlıyor. Ateş Kuşları. Başrollerini Hande Soral, Görkem Sevindik, İlayda Alişan'ın paylaştığı dizide birçok başarılı oyuncu muhteşem karakterlere hayat verecek. Sokak çocuklarının öyküsünü anlatan Ateş Kuşları milyonların da yüreğine dokunacak. Biz de ilk bölümü bugün yayınlanacak yeni dizinin setine gittik ve oyunculardan ATV Haber'e özel tüyolar aldık.
Benim köksüz ailem ateş kuşları. Kanımdan değil canımdan bağlarım. Biz birbirimize yeteriz. Biz küllerinden doğan ateş kuşlarıyız. Öyle değil miyiz?
ATV ekranlarının merakla beklenen dizisi Ateş Kuşları'nın setindeyiz şu anda ve çekimler büyük bir heyecanla devam ediyor.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Bu hikayede hiç kimsesizken kocaman bir aile olmayı başaran çocukların umut dolu hayat yolculuğu var.
Biz bize yeteriz. Elin iyisi olmaz.
Mercan bu 5 ateş kuşunun anneleri, ablaları, aslında hepsini bir arada tutan çok güçlü bir kadın.
Bazıları hayatta kalabiliyorlar. Hayatta gerçekten mücadele edebiliyorlar ya da bazıları yeniliyorlar.
İzleyiciyi dizide sürükleyici ve bir o kadar da etkileyici bir senaryo bekliyor.
Kız, oğlan, kız, oğlan, kız, oğlan. Benim. Senin ama oğlan. İsmi ne olsun? Gülayşe olsun mu?
Sokak çocukları bir bebek buluyor çöpte ve o bebeği her şeyleri pahasına yemeyip yedirip giymeyip giydirip büyütüyorlar.
Adın ne senin?
Gülayşe ben.
Umutsuz gibi başlayan ama sonra umudu da gördüğümüz bir hikaye olacak.
5 sokak çocuğunun hayatta var olma çabasını anlatan öykü izleyenlerin kalplerine dokunacak.
Güvenemem servetime malıma. Umudum yok bugün ile yarına.
İzleyenler herkes bir vicdanı uyanacak ve neden bu çocuklar bu halde ve bu kadar gözlerinin önünde olmasına rağmen hiç dikkatlerini çekmemiş olmalarına böyle bir kendilerine kızabilirler.
Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
Oyuncu olarak tabii ben senaryoyu okuduğumda çok etkilendim önce.
Adaletin bu mu dünya?
Sokaktaki insanlara gerçekten insanların anlayabileceği bir hikaye bu.
Herkesin gönül bağı kuracağı bir iş olacak. Benim için de çok kıymetli olacak. Kariyerim boyunca hiç unutmayacağım bir iş olacak.
Cennete gideceğimizi Allah'a şikayet edecek.